Dünyadaki en güçlü yumruk, bir boksörün değil, bir karidesin. Mantis karidesi. Gözleri bizim göremediğimiz ışık spektrumlarını görür. Her biri bağımsız hareket eder ve on altı renk reseptörüne sahiptir. Ama en çılgın tarafı, yumruğu saatte seksen kilometre ile vurur. Hatta cam kırabilir. Tardigrat, namı diğer su ayısı. Uzayda, radyasyonda, hatta lavlarda bile hayatta kalabiliyor. Kuruduğunda yıllarca ölü gibi kalıp tekrar canlanıyor. Bilinen en dayanıklı canlı olabilir. Aksolot, kesilen bacağı, kuyruğu hatta kalbi bile yeniden çıkıyor. Ve ömür boyu bebek gibi kalıyor. Asla yetişkin formuna geçmiyor. Yani doğa ona ölümsüz çocuk rolü vermiş. Ornitorenk, memeli ama yumurtluyor. Erkekleri zehirli mahmus taşıyor. Ve gagasıyla avlarını elektrik dalgalarıyla algılıyor. Resmen bir hayvanlar karması gibi. Bombardıman böceği, savunma mekanizması tam bir kimya deneyine dönüşüyor. İçinde iki farklı kimyasalı karıştırıp düşmanına kaynar sıvı püskürtüyor. Saniyede beş yüz kez ateş edebiliyor. Deniz tavşanı, zehirli deniz analarını yiyor ve zehri kendi savunmasında kullanıyor. Ters yüzer, gökkuşağı gibi parlar ama zehirli olduğu için kimse yaklaşamaz. Küçük ama ölümcül. Maleo kuşu, yumurtalarını toprağa gömer ama ısı kaynağı güneş değil. Volkanik sıcaklık. Yavru kuş yumurtadan çıkar çıkmaz uçarak hayata başlar. Yaprak kuyruklu geko, gerçek bir kamuflaj ustası. Kurumuş yaprak gibi görünür, düşmanını kandırır. Tehlikede ise kuyruğunu fırlatıp kaçmakla yetinmez, bir de göz kapaklarını diliyle yalar. Turritopsis deniz anası. Yaşlandı mı? Sorun değil. Gençliğe geri dönüyor ve bunu tekrar tekrar yapabiliyor. Biyolojik olarak ölümsüz ilan edildi. Ahtapot, üç kalbi var, mavi kanı var ve beyni kollarına dağılmış. Renk, doku ve şekil değiştirerek anında ortama uyum sağlar. Kafesten kaçmak mı? Onun için çocuk oyuncağı. Bu hayvanlar gerçek mi? Evet. Doğa bazen hayal gücümüzden bile öte. Peki hangisi seni en çok şaşırttı?